Hayal postacısı ormanda yürürken ayağına sert bir şey çarptı. Eğilip baktı. Yerde tek başına duran yuvarlak bir taş. Taşın üstüne şöyle kazınmıştı: "Kimse artık üstüme oturmuyor." Postacı taşı eline aldı. Taş hafifçe titredi ve konuştu. "Eskiden çocuklar üstüme oturur, hayal kurardı. Şimdi kimse durmuyor bile." İz onu eski bir köy patikasına götürdü. Yol kenarında üzerine yosun sarmış yalnız bir taş vardı. Yakınında hiç çocuk görünmüyordu. Az ileride bir çocuk ağacın arkasına saklanmıştı. "Ben arkadaşlarımla konuşmayı unuttum," dedi. "Bu taşın da kimseye faydası yok artık." Hayal postacısı çantasını açtı. İçinden ilk oturuş zarflarını çıkardı. İlk mektupta şöyle yazıyordu: "Bir çocuk taşın üstüne oturduğunda dünya da biraz durur." Çocuk sessizce taşı temizledi. Üzerine oturdu. Rüzgar durdu. Etrafta bir dinginlik oluştu. "Belki ben konuşursam taş da anlatır," dedi. Diğer çocuklar da geldi. Her biri bir cümle paylaştı. "Ben dün gece bir yıldızla konuştum. Ben rüyamda kocaman bir kitapta yaşadım." Taş bir anda sıcakla doldu. Üstü yumuşadı, yüzeyi parladı. Bir dostluk taşı olmuştu artık. Taşın üstüne yazılar yazdılar. "Burada hayal kurulur. Buraya oturan paylaşır. Burası dinlenme noktasıdır." Hayal postacısı taşın yanına bir tabela dikti. "Dünyayı değiştirmek için bazen bir taşın üstüne oturmak yeter."